Okuldaki öğrenci sayısı ABC sayısıymış. 3 basamaklı ABC sayısı. Sonra şöyle devam ediyor. Şunu yazalım. A, B, C sayısı eşittir. Şimdi ikişer ve üçer kişilik sıralar halinde dizilince 1 artıyormuş. Demek ki bu 2'nin katının 1 fazlasıymış. Yani ikişer kişilik olarak diziliyorsa 2'ye bölünce 1 kalıyor demektir. Sonra aynı şey 3 için de geçerliymiş. Üçer kişilik sıralar halinde dizilince de 1 kişi kalıyormuş. Demek ki bu artık x'i kullanamayız. Farklı bir şey kullanalım. Y kullanalım. 3 y artı 1. Tabii çok önemli değil oraya yazacağım şey de farklı seçelim. 3y artı 1. Sonra dörder kişilik sıralar halinde dizilince 3 artıyormuş. 4 z artı 3. Sonra 7'şer kişilik sıralar halinde dizilince de tam oluyormuş. 7 K. 7'nin katıymış. 7'ye bölünüyor. Şimdi biz şu artıklarla işlem yapamayız bunların yanında fazladan sayılar olarak. Şimdi her yere sayılar ekleyerek bunların hepsini tamamlamaya çalışacağız. Bunu 2'ye tamamlamaya, bunu 3'e, bunu 4'e, bunu da 7'ye tamamlamaya çalışacağız. Şimdi biz şuraya 1 eklersek burası 2 olur, tamamlamış oluruz. Buraya ekleyince olmayacak. Birden başka 1'in 2 fazlasını ekleyebiliriz. 3 ekleyebiliriz. 3 ekleyince tam olur. Buraya 3 ekleyince bu olmaz. Şimdi hepsini tam yapacak şekilde sayılar arayacağız ama biz buradan ararsak bir sürü sayı kullanmış oluruz. Biz şuradan arayalım. Çünkü buraya gelecek olan sayılar daha az olacak. Şunu demek istiyorum. Biz buraya 7 ekleyebiliriz. 7 eklemediğimiz sürece, 7'nin katı bir şey eklemediğimiz sürece burası 7'nin katı olmaz. 1 ekleyince 7K artı 1 olur. 7'nin katı değil. Buraya 7 ekleyebiliriz. Şimdi 7 ekleyince buraya eklesek aynı 7'yi. Şurası 10. Şurası 10. 4'ün katı değil. Demek ki 7 olmayacak. Bir sonraki 14'e ekleyebiliriz. Buraya 14 eklesem. 17. 4'ün katı değil. Bu da değil demek. 21. Buraya eklesem 21 artı 3. 24. 4'ün katı. Bu oldu. Buraya 21 eklesek 22. 3'ün katı değil. Bu da olmadı. Bir sonrakine bakalım. 28. Buraya eklesek 28 artı 3 olmadı. Bir sonrakine gidiyoruz. 35. Buraya eklesek 35, 38, 19 olmaz. 19 oluyor, olmaz. Bir sonrakine gidelim. 42. 42 ekleyince 45 olmadı.
49. 3 ekleyelim 52. 4'ün katı. 49, 50. 3'ün katı değil. Olmadı. 56'ya gidiyoruz. 59. 4'ün katı değil. Atalım. Zaten biz bunun yanına tek bir şey getirmeyiz. Yoksa bu katı olmayacak. Çiftler hiç olmayacak. Çiftleri de atabilirdik aslında. Şu 56, 42, 28 bunların hiçbiri olamayacak. Çift olanlar burayı tamamlayamayacak. Aslında onlar hiç bakmayabilirdik. 56, 7 ekleyelim. 63, 66, 33 olmadı. Bunu da atalım. 70'e hiç bakmayalım. 70 zaten olmuyordu. 70'i direkt atıyorum. 77'ye bakalım. 77, 84'ün katı. 77, 78 oldu. 15 eder 3'ün katı. 78, 77, 78. Demek ki 77. Doğru sayımız 77. Bunların hepsini siliyorum ben şimdi. 77'yi bulduk. Bu 77'yi bulmak için yaptık onları. Şunu siliyorum hepsini. Bu işi sayıyı bulmak için yapmıştık. Şimdi hepsine 77 ekleyelim. Buraya 77 ekliyorum. Buraya 77, buraya 77, buraya 77 ve de buraya 77. 77 olacak. 77. Şunu da siliyorum. Şimdi sayılarımıza bakalım. En baştaki A, B, C artı 77 sayısı eşittir. Burası 2x artı 78, yani 2'nin katı olan bir sayı. X artı bir şey. Çok önemli değil. Şimdi tek tek yazmak istemiyorum. Neyse yazalım artık. X artı 78 olacak. 39 yapar o. Eşittir. Burası 78. 3 parantezini alabiliriz. 3'ün katı olacak burası. Y artı 78. Bu da 26 sanırım. Yanlışsa da önemli değil. Kullanmayacağız zaten. Şimdi diğerine bakalım. Burası 4 parantezine alınabilir. 4'ün katı olacak. Z artı burası 78. Kaç olacak? Yok, 77 80 olacak. 20 olur. Yanlış söyledik orayı. Şimdi şurası 77 olacak. Bu da 7 parantezine alınırsa K artı 11. Şimdi önemli olan şu sayılar değil. Bizim A artı A değil, ABC artı 77 sayımız 2'ye bölünüyor, 2'nin katı, 3'e bölünüyor, 3'ün katı, 4'e bölünüyor, 4'ün katı, 7'ye bölünüyor, 7'nin katı. Demek ki bizim bu sayımız 2'nin, 3'ün, 4'ün, 7'nin katı olan bir sayı olacak. Bu sayılardan arayacağız. Şunların hepsinin katı olan sayı aslında bunların okeki olur. Okeklerini bulalım.
OKEK 2, 3, 4, 7. Şimdi uzun uzun yapabiliriz. Ben asalları yazacağım. Şimdi 3'ten bir tane var yazıyorum. 7'den bir tane var yazıyorum. Şurada da 4'lerden 2 var. 2'lerden 4 var. 4 olanı yazıyorum. Buradan 3 kere 7 21 çarpı 4 84. 84'ün katı olacak. Demek ki bizim şu 3 basamaklı sayımız ABC artı 77 sayımız 84'ün katı. Bu şekilde olacak. Şimdi en küçük değerini istiyoruz. Biz K yerine 1 yazsak 3 basamaklı olmuyor zaten. 2 yazsak 77 çıkarınca yine 3 basamaklı olmayacak. Biz 3 yazalım. K yerine 3 verelim. Bizim A, B, C sayımız artı 77. 3 kere 4, 12, elde var 1, 24, 25, 252. Şunu siliyorum. Karşıya atıp çıkaralım. Bizim A, B, C sayımız 175 olur. Şimdi bizden istenen A artı B artı C sayısı. Şimdi A sayısı 1, B sayısı 7, C sayısı 5. Yani A artı B artı C sayısı 1 artı 7 artı 5. Buradan 8, 13. Evet, sonucumuz 13.
Hocam kadınların cevabı.